Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Car Parking üçte oynuyorum. Tek oynuyorum. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir oda oluşturalım. Bazıları girmek isterse girsin. Hemen oyunumuzdan Games diye bir Games Gam üç S tam Gam üç S hangisini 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 şunu sesli yapalım. Kuralım. Ben yükledim çünkü yeni indirdim. Yani ikide bir de kaldırılıyor. O yüzden yapamıyorum. Geç. Şimdi arabam <laughs> böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Burada arkada incinmişsin dedi yazıyor. Ben yazdım yani öbür arabalarda yazıyor da ben de kendime yazayım dedim. Şimdi drift modunu alalım. Şöyle bir driftimizi atalım. Vay vay vay. Drift Drift atarız. Of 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 of. Şimdi arkadaşlar size otoparkı göstereyim. Hop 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 hop. Sakin sakin baba sakin. Sakin bro. Sakin bro. Vay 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 vay. Buralarda e, başlangıç yerine açsaydım. Başlangıç yeri değil. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kurallar oldu. Uçuyorsun. Şöyle bir dönelim. Arkadaşlar durun bir saniye. Fotoğraf alayım da storylerimde koyarım. Bir saniye.
Evet şöyle. Farlar açık. Şöyle bir fotoğraf. Evet çektik, öbür arkadan da çekelim. Şöyle mük oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Egzoz da ne güzel patlıyor arkadaşlar. Şimdi aslında arkadaşlarım. Şimdi e, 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 A A A A A. Evet, otopark, otopark, otopark. Otopark, otopark. Otoparkı buldum. Arkadaşlar çok şükür otoparkı bulduk da elli tane bir para alalım. Hiç paramız yoktu. Böyle arkadaşlar. Oyunumuza yeni birileri geldi. <coughs> Gelelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani şöyle bir dönemedim. Şöyle dönemedim. Durun. Durun. Şöyle. Neyse arkadaşlar. Otoparkı çok şükür bulduk ama. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz, bu tarz yok. E, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz ve bye bye bye.